Rüzgarları bulduysam, gözlerimde yağmura dokunduysam, yakınım sen, uzağım sen olduysan, sana olan sevdamdandır bilesin.
Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar.
Yakınım sen, uzağım sen olduysan, sana olan sevdamdandır bilesin.
Aleykümselam arkadaşlar. Emine Hanım, işten mi kaytarıyoruz? <laughs> Aleykümselam arkadaşlar.
Dağlarını yol edip yürüdüysem, tozunu yarama merhem bildiysem, yollarına milyon kere öldüysem, sana olan sevdamdandır bilesin.
Arkadaşlar kısa tutacağım. Aleykümselam. Sana olan sevdamdandır bilesin diyor. Şimdi madde ve mana birdir diyoruz arkadaşlar. İyice e, leble leblebiyi karıştırdık birbirine. Arkadaşlar, soru soran canlar. E, şimdi şöyle bir sorular alıyorum. Bu da tabii yüzde doksan dokuzu Feyza ile alakalıdır. Demek ki alanımızda böyle bir hal var. Kurtarıcı kimliğiyle, kurtarıcı rolüyle e, bu alemde melamet hırkasını çıkaramamış canlarıma söylüyorum. Oğlumu bağlayacağım. Oğlumla bireysel görüşmenizi istiyorum. Kızımla, eşimle, ondan sonra ablamla, kardeşimle bireysel e, görüşmenizi istiyorum. Bu farkındalığı ona anlatmanızı istiyorum Feyza Hanım, Feyza Hocam. E, çünkü onlar sürekli kahrediyorlar. Ya Kahhar ismi şerifini dillendiriyorlar. Ne diyorlarmış? E, hayatımda sürekli ne yaşıyorsam her şeyin kötüsünü yaşıyorum. Ondan sonra işte her şeyin kötüsü beni buluyor. Sonradan da işte bunlar hep benim başıma geliyor. Ee, Gazze, Filistin'de tüm savaşlar, işte insanlar, ölenler, şunlar, bunlar. Çok üzülüyorum. Bu tarzdaki arkadaşlarımız, markette olanlar başıma gelenler, etrafta olanlar başıma gelenler, çevremde her şey e, bana neden kaotik bir şekilde seyrettiriliyor diye bunları dillendiren canlarımızı Feyza olarak kurtarmamı istiyorsunuz. Sihirli değnek istiyorsunuz. Ben de öyle e, bir değnek yok arkadaşlar. Kendinizi kandırıyorsunuz. Sizde de şöyle bir şey var. Kurtarıcı melamet hırkasını giymişsiniz. Kurtaracağınızı zannediyormuşsun, e, zannediyorsunuz. Ben de sana soru soruyorum sevgili Can. Sen neden bu ya Kahhar, ya Kahhar, ya Kahhar esmasını çeken kardeşindir, oğlundur, kızındır, eşindir, komşundur, dostundur. Neden kurtarmaya çalışıyorsun?
Bana soran onlar değil ki. Onlar kahrettiği hallerle o kadar haşır neşir ve mutlular ki. Sen soruyorsun onu bana. Sen kurtarmaya çalışıyorsun onu. Sen onu var edip onu görmüşsün. O zaman mevzu seninle alakalı. Sen neden onları kurtarmanın peşindesin? Ama hocam demiyorlar ya Kahhar esması falan çekmiyorlar. Onu tamam Gazze Filistin için çekti de e, şimdi çekmiyor öyle bir şey. Ya Kahhar esması manası nedir sevgili can? Aklet bakalım. Ya Kahhar esması tam da o bahsettiğin şekilde. Sürekli kahırlı konuşur. Sürekli hayattaki en acıları acı bedendedir. O en çok acıları çekmiştir. Her şey onu bulur. Şanssızlıklar, mutsuzluklar, kaygılar, korkular onu bulur. O bu alemde bu şekilde kendini var etmiş. O esmayı, Allah'ın Ya Kahhar esmasını karşında seyredip ondakini yok etmeye çalışan sensin. O esmayı sen reddediyorsun sevgili can. Neyle yapıyorsun bunu? Kurtarıcı kimliğinle yapıyorsun. Diyorsun ki ben o esmayı çekmesini istemiyorum. İşte ona yapanın edenin Allah olduğunu, ondan sonra her şeyin yaprak e, dahi kımıldamaz olduğunu anlatmak istiyorum. Onu o halden kurtarmak istiyorum. Fark et, kurtarıcı kimliğindesin. Kurtarıcı melamet hırkası var üzerinde. O hırkayı sen çıkaracaksın. Hiç kimseyi ee, kurtaramayacaksın. Çünkü o alem, o bu alemde kahhar esmasını, kahhar sıfatını açığa çıkaran bir canım. Onu kurtarmaya çalışma. Sen sadece kendini, hala bir oğlum var. Oğlumu Allah yolunda yetiştirdim. İşte kızımı Allah yolunda yetiştirdim. İşte ablamla bu muhabbetleri yaparken yapanın nedenin Allah olduğunu anlatmaya çalıştım. Gibi gibi e, sorgu sualler senin içinde. Sen o esmayı kabul etmiyorsun. Sen Allah'ın ya Kahhar esmasını kabul etmiyorsun sevgili can. Onlar da o esmayı düzeltip oh şükürler olsun deyip orada bir mutmainlik sağlayıp egonu şişiriyorsun. Çünkü orada değiştirmek istediğin senin içindeki esma. Sen şuradaki ya Kahhar esmasını bir kabul et. Sadece kabul et. O öyledir. Tamam, ya Kahhar esması yok mu bende? O zaman doksan dokuz esmanın yüzüncüsü de yüzündür. doksan dokuz esmanın ya Kahhar'ını dışarı çıkartalım. doksan sekiz kalsın. Hadi ya. Bu mümkün müdür? Değildir. Sen sana öyle kim ne söylüyorsa karşına gelmiş her şeyden kahrediyor. Savaştan şikayetçi, her şeyden şikayetçi. O canın ne yapacaksın? Olduğu yerde onu bırakacaksın. Olduğu yerde o kahredeni, o kahhar esmasını dışarı çıkanı olduğu gibi kabul edeceksin. Yani içini, yoluna devam edeceksin. Her gördün. Mesela diyorsun ki Ee, birkaç kişi de bunu yazmış. Ben onu bak ben onu namazlı abdestli büyüttüm. Ben onu medreselerde büyüttüm. Ben onu Allah korkusuyla büyüttüm. Ben onu şöyle büyüttüm. Ben bak ben. Bu beni bir fark eder misin? Sobe. Sobe. Benini bir fark eder misin? Sonra diyorsun ki ben ona güzel tohumlar ektim. Sadece güzel bu sınır zannediyorsun. Sadece bu sınırdan zannediyorsun o güzelliği. Nasıl güzel olurmuş bir insan? Allah'ın emir ve yasaklarını tutarsa, Allah'ın rızasını kazanmış bir kul olursa, ondan sonra işte Kur'an ayetlerinde olduğu şekilde yaşarsa, sınırladın, kalıba koydun. O kalıbın içinde onları ne yapıyorsun? Burası tamam, burası Allah'ın rızasını kazanan kesim, buradan öte olan kesim tükaka diyorsun. Ama Allah sistemi öyle değil. O vardır, gayrı yoktur. O tek baki olandır. O tek zatı mutlak olan mutlak yaratıcıdır. Herkesin yolunu, yönünü, esmasını farklı yüzden, sıfattan açığa çıkarır. Yani doksan dokuz esma herkeste vardır. Her birini sana der ki seyrettiğin, baktığın sensin. Orada değiştirmek istediğin senin içinde. Kabul etmek istedi, istemediğin senin içinin kabul edemediğin yönün. O zaman o kalıbın içinden bir çık. Neye sığdırdın Allah'ı? Sadece alemde namazlı, abdestli, emir ve yasakları tutan zannediyorsun. Çünkü şuraya bir Allah e, kodlamışsın. Zihindeki Allah, burası fenafillah işte. Aşk. Burası fenafillah işte. Geç o Allah'tan. Zata git. Zatı mutlak yaratıcı seni fenafillah'ta yok ediyor. Nerede fenafillah? Tüm sıfatlarda gördüğün, alemdeki zahirde gördüğün herkesin sıfatı, geç onlardan, fenafillah'tan geç, zata git. Çünkü Allah senin gibi sevmez. Çünkü Allah senin zihnindeki gibi kodladığın, yakıcı, zebanileri olan, ondan sonra işte kabir azapları veren, cehennemlere atıp yakmaya doyamayan şizofreni bir Allah, ne yapıyorsun? Burada işte onu var etmişsin, ondan geçemiyorsun. Kalıba koyduğun bir Allah var, o Allah'tan geçemiyorsun. O Allah senin zihninde türettiğin, inandığın, kayıtladığın, kodladığın bir Allah. O Allah sınırlı bir Allah. Sürekli şu şu günahların şeceresini tutan, şu şu günahların karşılığında insanı cennete veya cehenneme koyan bir Allah. Zata git, tekbir olan var. Senin gibi sevmez Allah.
Senin gibi, sen benim e, beni översen, egomu şişirirsen, ondan sonra işte beni hep böyle yüceltirsen, pohpohlarsan seni severim. Benim çocuğum, canım çocuğum, bir tanem, sen şöyle şöyle olursan, böyle böyle olursan seni severim. Şöyle şöyle yaparsan ben senin annen falan değilim. Hadi ya. Ne, nasıl şekilde inkar edebilirsin bunu? İnkar edemezsin sevgili Can. Allah sana koşulsuz sevgiyi şahit ettirir. Şehadet aleminde olduğunu unutma. Madde ve mananın bir olduğunu unutma. Maddeyi reddettiğinde mana ne yapar seni? Dengeye getirmek için maddeyle yüzleştirir. Maddeyi yüceltip manayı reddettiğinde madde ve manayı ruhlarınız bedenlerinizdir, bedenleriniz ruhlarınızdır. Ne yapar? Sistem seni dengeye getirmek için suretlerle, sıfatlarla dengeler. Burada Feyza'nın da var liseye giden bir oğlu ve müfredat derslerini aman oğlum, canım oğlum, yapan eden zaten Rabbim, senin ne olacağın zaten belli, bırak ders falan çalışma, okula da gitme, zaten her şey belli diyemezsin. Müfredat derslerinde yarın öğretmenine vermesi gereken bir sorumluluğu var. Bu da Kur'an-ı Kerim'in kaderinizi çabanıza bağlı kıldık hali zuhur eder. Daha o, o sorularla aklederek, orayı çözümleyip deneyerek, aklını kullanıp sınavda o akılla yol alar, alır ve bu dünya dualitesindeki filmde, sahnede ve rolünde ne yapar? Sınavdan öte de yapan eden bendim, ben yaptım, ben kazandım, ben başardım, ben çalıştım dediği anda, ben, ben, ben dediği anda o yapanın edenin o olmadığını fark etmek için buradan da gönle geçirir hayat tekamülünde. Ama ben öğrenmiştim, ama derslerimi çok iyi çalışmıştım. Ama bu sınavı kazanmam lazımdı. İşte orada bir rota çizilir. Senin gönlünde projeksiyon tutulduğunda yapan eden sen olmadığına şehadet ettirmek için bunu da sana mevcudun la mevcude illahu, vücut sen yaptın sen ettiğin için değil, sende var olanın senden açığa çıkardığı için olduğunu gönül kitabında açığa çıkarır. Onu söylemek istedim arkadaşlar. Karşıma sen gel. Hiç kimseyi getirme. Çünkü kimseler yok. O kimselerde değiştirmeye çalıştığın yönün, kabul edemediğin esmalar seni yansıtır. Senin kabul edemediğin. Ablamı düzelteyim, oğlumu düzelteyim, eşimi düzelteyim. İşte onlar da anlasın yapanın nedenin ne olduğunu. Sen anladın mı ki?
Sen burayı kabul ettin mi ki? Hala dışarıda değiştirmek istediğin birileri, değiştirmek istediğin bir kimseler varsa, heyhat sana, yazık sana, şu kulakla dinliyorsun. Bu da beşer kulaktır. Gönül kulağınla dinle. Çünkü Feyza'nın anlattıkları gönül kitabında yazar. Sınırlı, kayıtlı kitaplarda yazmaz. O kitap bilgilerinde yazmaz. Öyle diyorum canlar, varlığınıza şükürler olsun, varlığımıza şükürler olsun. Tevhidi, tevhid e, şemsiyesi altında buluşturana şükürler olsun. O da gönüldür. Sizi seviyorum. Varlığınıza şükürler olsun. Görüşmek üzere.